Bazekol Sağlık Grubu'ndan ben klinik psikolog Hazal Güvendiren. Bir Hekim Bir Psikolog serimizde bugün çocuklarda yeme problemleri ve beslenme reddini konuşacağız. Bugün de konuğumuz Hülya Hocam.
Merhabalar, ben Bazekol Sağlık Grubu'ndan Çocuk Sağlığı Hastalıkları ve Uzmanı Dr. Hülya Aydın.
Çocuklarda yeme reddinin, yeme problemlerinin altında birçok neden yatıyor. Hem psikolojik hem de organik sebepleri olabiliyor. Hocam, size gelen hastalarınızda nelere bakmak gerekiyor?
Öncelikle çocuğun gelişimini bir takip etmek lazım. Gelişme geriliği var mı? Gelişme geriliği yok mu? Yakın zamanda fizik muayenesi yapılmış mı? Herhangi kronik bir hastalığı var mı? Çünkü altta yatan organik sebeplerde araştırdığımızda kronik hastalıklar ortaya çıkınca daha büyük problemlere yol açıyor. Fizik muayenesi normal, altta yatan bir hastalığı yok. Ailenin anlattığına göre herhangi bir problem yoksa ağız, burun, kulak, boğaz sağlığında o zaman biz fizik muayeneden sonra bir laboratuvar gözden geçiriyoruz yakın zamanda. Herhangi bir vitamin eksikliği de çocuklarda iştahın gitmesine neden olabiliyor. Çocuğun enerjisi düştüğü için yemek aklına gelmeyebiliyor. Bunlar önemli. Biz bunları tespit edip ya da etmezsek, altta yatan bir sebep bulamazsak o zaman sizlere yönlendiriyoruz hastalarımızı psikolojik açıdan değerlendirilmeniz için.
Şimdi siz de gözlemliyorsunuzdur. Çocuklarda yeme reddinin birçok aslında psikolojik dinamiği olabiliyor. Bunlardan bazılarında da ebeveyn tutumlarını görüyoruz. Yani çok kontrolcü, çok baskıcı anne baba, hayır onu yiyeceksin mutlaka yemen lazım gibi. Veya çok serbest ebeveyn türlerinde görebiliyoruz. Yani yemek istemiyorsa yemesin o zaman deyip hani aslında evet acıktığında zaten yiyecektir ama yemiyorsa yemesinin devamında çocuğun reddettiği şey yerine daha çok sevdiği fast food vesaire gibi yemekler sunulduğunda bu sefer çocuk pırasa yemek yerine pizza yemeyi seçiyor.
Evet, aslında çocuklarda en büyük iki tane problemi yaşıyoruz. Biz birincisi çocuğun bir kumandası yok. Ailenin elinde değil bu kumanda. Ben basarım yemek yer, basarım susar, basarım uyur. Böyle bir şey yok. Ben istediğimde uyuyacak, benim istediğim yemekleri yiyecek. Böyle bir şey yok. Çocuğun kendi dinamiğini bir izlemek lazım. Bu çocuk ne yapıyor? Nasıl şeyler seviyor? Ne gibi tepkiler veriyor? Buna bakacağız. Fakat burada ikinci durumda çocuklar sınırı sever. Eğer çocuğa sınır koymazsanız çocuk ne yapacağını bilemez. Çünkü dış dünya çok büyük, çok korkutucu ve bir sürü uyaran var. Bunların sınırlanması lazım. Çocuk sınırları sever ama ilk başta tepki koyar. Bu tepkinin dozunu ayarlamak lazım. Ne çocuğu kıracağız, <laughs> ne aile üzülecek. Ama burada tabii ki insanın duygusal faktörleri de, anne babanın duygusal faktörleri de araya girdiği için belki her iki tarafın da bir eğitim alması gerekebilir. O yönden de size çok ihtiyacımız oluyor bu konuda.
Yani şöyle, çocukla çalışırken aslında anne babayla da çalışıyoruz. Çünkü anne babanın böyle iyi niyetle yaptığı işte bu minik hatalardan dolayı bazen artık böyle temelleşebiliyor bu davranış problemleri. Ve çocuklarda şunu da görüyorum. Bir yiyecek boğazına kaçtı diyelim ki veya işte duysal hassasiyeti var. O yemeğin dokusuna yönelik bir bulantı geliştiriyor ve onu yediği zaman kusuyor diyelim. Aile ısrarla ona tepki gösterdiği, hani o hassasiyeti olan yemek konusunda çok ısrarcı davrandığında da diğer besinlerden de aslında izole ettiğini görüyoruz kendisini. Çok güzel bir şey söylediniz. Çocukların düğmesi yok. Dolayısıyla da şu var, çocuklar için aslında bir yemek bir kimliktir ve kendi kimliklerini orada seçimleriyle de göstermek istiyorlar. Peki şimdi çok hızlı bir şekilde toparlayacak olursak ebeveyn tutumları, çocuğun kendi kimliğini göstermesi veya olumsuz deneyimler yaşaması gibi sebeplere tıbbi açıdan nelere ekleyelim?
Tıbbi açıdan bir ailelerin yemek yedirirken kullandıkları yöntemleri eklemek gerekir. Burada 2-3 çeşit yeme çeşidi var. Onları doğru kullanmalarını bekliyoruz. Ya da yemek yerken ek araçlara ihtiyaçları var mı? Çok önemli. Eminim sizin de çok dikkatinizi çekiyordur. Telefonla, tabletle yemek yedirmek. Bunlar en büyük problem oluyor. Ama çağın en büyük diğer problemi de doku duyu bütünlüğü bozukluğu. Bu devamlı çocukların iştahsızlığıyla karıştırılan bir konu ve tek başına pediatristlerin çözemeyeceği bir konu. Terapisiz asla üstesinden gelemeyeceğimiz bir konudur. Çok gölgede kaldığını düşünüyorum ben bu konunun. İşte iştah açıcılarla toparlanması gerektiğine inanıyor birçok kesim. Ama bunun ayrıntılı olarak değerlendirilmesi lazım.
Kesinlikle. O yüzden çocuğunuz böyle bir sorun yaşıyorsa mutlaka bir uzmana götürmekte fayda var. Herkese sağlıklı günler dileriz.
Teşekkür ederiz.